Herkese merhaba arkadaşlar. P O Sosyal Lig'de on üçüncü haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Milli takım arasından sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar. İstatistiklere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta yani on ikinci haftada neler yaptık onlara bir bakalım. doksan üç puanla kapattı kadromuz. İstemediğimiz sonuçlar vardı. Ekranda da görüyorsunuz. Abdülkerim'den sıfır aldık. Aslında yerine bir Skubic, bir Guilherme olmuş olsa tabii ki daha ekstra puanları alacaktık. Ama Abdülkerim'in maç günü sakatlığı bizi o yönde puansız bıraktı. Ben Serdar Gürler'i yedeğe koymuştum. Bakasetas oynamayınca otomatik olarak Serdar Gürler yedekten girdi arkadaşlar. Buradan da güzel bir puan aldık. Param yeterse eğer demiştim ama param çok geride kalmıştı zaten. Gavranovic'i koymuştuk. İnşallah siz de alıp puan almışsınızdır arkadaşlar oradan. Gavranovic iyi puan getirdi. Bu haftaki tercihlerim arasında da olacak Gavranovic iyi bir form yakaladı. Genel puana baktığımızda ilerledik. sekiz yüz sekizinci sıraya kadar ilerledik. Onun dışında haftalık puanda da beş bin sekiz yüzüncü olduk ama yüz on altı puana kapanan bir baraj var. Bu baraja yakın. Birinciye de yakın yüz otuz iki puan, yani kırk puan çok fazla değil. Biz bunun çok açıldığını da gördük. Yani yüz puanlık bir açık olduğunu da görmüştüm. Daha önce kendim için konuşuyorum. Bu kadar yaklaşmışken kaçırmamak lazım tabii. Ama istatistiklerin bize verdiğinde maalesef ortalama bir kadro olduğu için, yani tüm sürprizleri bilemediğimiz için ancak bu kadar oluyor arkadaşlar. Bu haftanın istatistiklerine geçelim. İlk olarak on üçüncü haftanın defansif istatistikleri. Bunun birazdan gol yeme versiyonu olan istatistikleri de göstereceğim. Giresun'da Konya gerçekten çok iyi gidiyor. Giresun bir nokta otuz altı X G, yani her maç sıfır kırk, sıfır altmış X G'ye veriyor. Bu gerçekten çok iyi bir rakam. Giresunspor için sıfır yirmi verdi bir maçta. Ve toplamda üç gol yemişler. Birazdan göreceğiz zaten. Gerçekten hani bir gol sıfır gol, bir gol sıfır gol. Hani yeme, gol yeme durumları. Konyaspor da aynı şekilde geçen hafta Seyit'in zaten e, çok iyi bir maç çıkardığını söyleyebiliriz. Toplamda da iki gol yediler. Son üç haftada bir gol yediler. Bence clean sheet için önemli bir aday Konyaspor. Galatasaray geliyor fakat derbide ben mutlaka karşılıklı gol olacağını düşündüğümden herhangi bir bu hafta oraya girmeyeceğim arkadaşlar. Alanya'nın keskin bir düşüşü var. Bu sıralarda, yani ilk sıralardayken şimdi yani sondan üçüncü sırada Alanyaspor, Kayseri ve Fenerbahçe'de çok pozisyon e, veriyor arkadaşlar. Bunu da görebiliyoruz. Çok gol de yiyor zaten. Özellikle Kayserispor'un on bir gol yemesi. Defanstan herhangi bir adamı almanızı önermiyorum Kayserispor açısından. Bu da son dört hafta gol yeme istatistikleri. Bunlara bakalım. Burada bizim bakacağımız sarı ve yeşiller. Yani nerede fazlaysa o takımdan mutlaka almamız lazım. Burada dikkat çekenler Trabzonspor, Konyaspor bu hafta için. Konyaspor bir gol yemiş, gol yememiş, bir gol yemiş, gol yememiş. Olumlu yönde bir istatistik bizim için. Trabzonspor da aynı şekilde son üç haftada bir gol yememiş. Diğer maçlarda bir gol yemiş. Yani klişe tutmaya yakın. Rakip Gaziantep. Birazdan ofansif istatistiklerine de bakacağız. Bunu siz arkadaşlar durdurarak yine istatistiklere bakabilirsiniz. Bir de ofansif İstatistiklerimize bakalım. Başakşehir geliyor. Başakşehir hatırlarsanız arkadaşlar ilk hafta en sonlardaydı. Gol atamıyordu. X G yakalıyordu, gol atamıyordu. Ama o Başakşehir gitti. Emre Belözoğlu ile beraber çok daha ofansif bir takım geldi. Tek şanssızlıkları bu hafta için Sivasspor'la yapacak olmaları. Sivasspor'da zor gol atan, zor gol yiyen bir takıma dönüştü bu sene. O yüzden ben fazla bu maçta Başakşehir'de herhangi bir oyuncu tercihi çok böyle direkt yapamayacağım. Alanya ve Trabzonspor ve Kayserispor'da yine Başakşehir'le beraber çok pozisyon ve çok gol atan ve bu maçlarda ben iki ve üstü gol beklediğim takımlar. Özellikle Trabzonspor bu hafta. Bakalım takımda Bakasetas olmayacak bu hafta neler yapacaklar göreceğiz. Sivas ve Altay çok düşüşte. Gerçekten son dört haftada iki gol atan bir Altay var. Bu hafta Adana Demir'le yapacaklar. Adana Demir çok gol yiyen bir takım görüntüsü veriyor. Ama sürpriz yapacaklar için, sürpriz arayanlar için Adana Demirspor defansı ve kalecisi bu hafta tavsiyemdir. Sürpriz tavsiyemdir. Sivasspor'dan da yani Başakşehir'le yapıyor olması birazcık kötü. Ama Başakşehir'den de yine defans tavsiyem zaten olacak. Sürpriz tavsiyem olacak oradan. Bir de takımların son dört haftada gol atma istatistiklerine bakalım. Bu da ofansif olarak gol atma. Burada yine dikkatimizi Trabzonspor çekiyor arkadaşlar. Burada yeşillere çok dikkat etmemiz lazım. Yeşiller iki ve üstü gol atma. Başakşehir yine burada başta geliyor zaten. X G'lerde de baştaydı. Karagümrük aslında çok gol atıyormuş gibi gözüküyor ama her hafta bir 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 gidiyorlar. Ama bir şekilde de atıyorlar. Bu açıdan baktığımızda çok da yüklenmemize gerek yok gibi ama bu haftada başka alternatifimiz yok gibi o, o bölgelerde. Yine bunu da arkadaşlar durdurarak inceleyebilirsiniz. Kalecilere geçelim. Konyaspor ve Trabzonspor demiştim. Bu haftaki iki tercihim Sehic ve Erçe kardeşler. Uğurcan cezalı arkadaşlar, oynamayacak. Ona dikkat edelim. Bu hafta Erçe oynayacak, dört milyon değeriyle gerçekten imdadımıza yetişti bu hafta. Sehic zaten bu haftanın en banko, herkesin alacağını düşündüğüm bir kaleci. Az kadronun hepsinde olacaktır büyük ihtimal. Alternatif olarak da vereceğim iki kalecim var. Okan Koçuk ve Münir. Münir'in bir sakatlığı var. Oynamayabilir. Onu takip etmenizi tavsiye ediyorum. Başakşehir'den de yine Volkan Babacan da yine tercih edilebilir. Eğer Münir'i düşünmüyorsanız. Üçüncü bir alternatif de öyle verebilirim. Hatta dördüncü bir alternatif de vereyim. Adana Demirspor'un kalecisi Muriç de bu hafta için dördüncü alternatif olarak verebilirim arkadaşlar. Belki sezon başından beri ilk defa Adana Demirspor'dan bir kaleci tavsiyesi verdim. Evet arkadaşlar, sezonluk istatistiklere baktığımızda şimdi defans tercihlerine gireceğiz. Kalecileri bitirdik. Ben kilit pası çok önemsiyorum. Asist yapan bekler özellikle her hafta çıkıyor hemen hemen. Bu çıkanlar da genellikle bu istatistiklerin arasından çıkıyor. Özellikle Guilherme zaten üç tane asisti var. Zeki Yavru yine arada ekmeğini yediğimiz defanslardan biri ki gol de yemeyebilir bu hafta. Aynı şekilde Guilherme de gol yemeyebilir. Juan Fran zaten geçen asistini yaptı. Gol de atabilir. Şutları da var. Adekugbe yine Hatay'dan. Kamil Ahmet de yine ters beki Adekugbe'nin alınabilir arkadaşlar. Bu listeyi de yine değerlendirebilirsiniz. Seçimlerimize gelelim. Hatayspor'dan Burak Öksüz'e başlıyorum.
Ceza sahası için çok iyi kullanıyor. Ofansif olarak söylüyorum. Kafa pozisyonları var. Giriyor, vuruyor. Çizgiden çevrilen topları var. Yani Burak Öksüz bu maçta gol atabilir. Gol potansiyeli olan, her zaman gol potansiyeli olan bir oyuncu izlenimi verdi bana. İkinci olarak Zeki Yavru, Giresunspor'dan, Cilerme'de Konyaspor'dan bu oyuncular hem asist yapabilir hem gol hem de gol yemeyebilir. Böylece arkadaşlar çifte puan gelebilir, bu oyunculardan alabilirsiniz. Yedek olarak da Vitor Hugo'yu bu hafta düşünüyorum. sekiz milyonluk fiyatı biraz sıkıntı. Eğer o parayı toplayabilirsem cumartesiye kadar Vitor Hugo'yu alacağım. Eğer toplayamazsam yedi yetmiş beşlik Edgar Ley'i de alabilirim. Gol yemeyeceğini düşünüyorum ben Trabzonspor'un bu hafta. En önemli adaylardan biri. Alternatiflerde Skubic, Adekugbe ve Duarte. Bu haftanın belki de en önemli adaylarından biri Duarte olabilir. beş nokta beş milyona ucuz bir oyuncu. Bu hafta değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hani bu oyuncular arasından kimi almayacaksınız deseniz ben Vitor Hugo hani almayacak olsam Duarte'yi alırım. Vitor Hugo'nun son istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Son dört maçta yedi tane şutu var. Burada son dört maçını görüyorsunuz. Beşiktaş, rakipler de zor rakipler şimdi. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin olduğu rakip. Rakiplere karşı yani toplamda yedi şut çekmek son dört maçta gerçekten önemli. Ben bu maçta mutlaka e, gole katkı vereceğini düşünüyorum Vitor Hugo'nun. Evet, orta sahalara geldik. Orta sahada Sabah ile başlıyorum bu hafta. Hatayspor evet biraz son haftalarda gol atamıyor. Maçlar hep böyle bir gol, hani Hatay'ın bir gol attığı ya da iki, maksimum iki gol attığı şeklinde geçiyor ama ben Sabah'ı bu hafta alacağım. Bir patlama yapabilir yine. Hatay belli olmaz yani beş gol birden atabilir. Yapıyor böyle şeyler. O yüzden Sabah'ı alacağım. İkinci oyuncum Bertolacci. Çok formda bir oyuncu. Gol krallığında en önde. Ve arkadaşlar on altı şutta yedi gol atabilen bir oyuncu. İlginç bir oyuncu. Yani şutu gole çevirmede şu anda ligin en iyisi. Devam ettiğimizde Nwakaeme bu hafta kaptanım. Antep'e karşı mutlaka skora katkı verecektir. Yani Bakasetas'ın da olmadığı bir hücum hattında tüm iş ona düşecektir. Nwakaeme bence bu hafta alanları ve kaptan yapanları boş döndürmeyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve orta sahada son tercihim Serdar Gürler, bir de yedek Emre Akbaba var arkadaşlar. Zaten bu iki oyuncu da ofansif olarak kendilerini kanıtlamış oyuncular. Tabi daha fazla bütçesi olanlar bence yedek olarak Emre Akbaba yerine Davidson alabilir. Davidson istatistik olarak daha iyi istatistikler veriyor. Alternatiflerim de var. Abdülkadir Ömür Trabzonspor'dan. Yine Bakasetas'ın yokluğunda ona iş düşecektir. Visca'nın ufak bir sakatlığı var. Oynayacak mı oynamayacak mı belli değil ama güzel bir risk olur. Bence Sivas maçında kilidi çözecek en önemli isimlerden biri. Yani Okaka resmen Visca'ya bağlı durumda şu anda bence. Diabate Giresunspor uzun zamandır gol atamıyor. Bu maç belki golle Yeni Malatya karşısında golle buluşabilir tekrar. Ve Vargas Adana Demirspor'dan Balotelli'nin arkasında hem asist hem de gol yapma ihtimali olan bir oyuncu Vargas kornerleri, frikikleri kullanıyor.
Önemli bir alternatif bu hafta için. Bakasetas bu hafta oynamayacak arkadaşlar. Net bir haber. Onu söyleyelim. Forvet hattına geçiyorum. Bu hafta forvet hattında gerçekten alternatifleriyle beraber çok oyuncu var. Kimi alacağımı şaşırdım bu hafta. Ama biraz daha ucuz oyunculara yönelmeye çalıştım. Pesic'i aldım yedi milyona. Bertolacci'yi de almıştım Karagümrük'ten. Ben o maçta iki gol olacağını düşünüyorum. Bu iki golde de Pesic ve Bertolacci'nin imzası olacaktır. Çikaleşi sekiz yetmiş beşlik fiyatı biraz fazla olsa da geçen hafta tam dokuz şut çekti. iki haftadır da güzel oynuyor. Ben bu hafta Çikaleşi'den bir şeyler bekliyorum. Yine. Üçüncü oyuncum Gavranovic. Forvet'te yine güvendiğim isimlerden biri. Geçen hafta sürpriz olarak vermiştim. Bu hafta az. Kalesini gole kapatamayan bir Göztepe var. Bence bu Göztepe'ye karşı alınabilecek en iyi isim Gavranovic. Kendi sahasında Kayseri galip gelecektir. Goller atacaktır. Belki sürpriz bir sonuçta, yani üst bir sonuçta çıkabilir. Göztepe'de işler iyi gitmiyor. Yedekte de El Kaabi var. Hatay'dan yedi buçuk milyona kanat çıkıyor fakat takımda daha fazla X G üreten bir oyuncu yok ondan fazla. O yüzden El Kaabi de yedi buçuk milyona alınabilecek en iyi oyunculardan biri bu hafta için. Alternatiflerim var. Cornelius. As oyuncular arasında bir oyuncuyu almayıp alternatiflerden bir tercih yapacak olsam direkt Cornelius'u alırım arkadaşlar. Onu belirteyim. Fakat yedekten girme durumu var. Yedekten girince de yani yine skora katkı verebilir ama çok daha ihtimaller düşüyor. Yani bir doksan dakika oynayıp gol atması var. Bir de otuz dakika oynayıp gol atması var. Hangisi ihtimal daha fazla? Tabii ki doksan dakika. Diouf burada yine El Kaabi yerine eğer ücret konusunda sıkıntı, bütçe konusunda sıkıntı yaşamazsanız Diouf da tercih edilir. Balotelli çok gidip geldim. Bu hafta alsam mı diye. Altay'a karşı yapacaklar. Altay son haftalar iyi değil. Ama fakat maç böyle kitlenebilir sıfır sıfırda. O yüzden tercih etmedim Balotelli'yi. Çünkü diğer seçenekler daha iyi geliyordu. Mustafa Muhammed var Galatasaray'dan derbide. Bir oyuncu alacak olursam sadece Mustafa Muhammed'i bu hafta tercih ederim. Morutan'ın sakatlığından dolayı oynamayacağı da gündemde. Okaka, Visca'nın yokluğunda Okaka ne kadar tercih edilebilir? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Evet, forveti de bitirdik. Kaptanları konuşalım. Nwakaeme bu hafta ilk kaptanım. Serdar Gürler yedeğe koyacağım kaptanım. Emre Akbaba'yı yedekte gösterdim ama yani o yedek hani değişebilir. Ee, diğer dört oyuncum hiç değişmeyecek oyuncular olduğu için. Emre Akbaba'yı yedeğe koydum. Üçüncü tercihim Emre Akbaba ya da Alanyaspor'dan Davidson yine olabilir. Ben Alanyaspor'un her ne kadar geçen hafta kaybetmiş olsalar da ben bu hafta kendi sahalarında Beşiktaş'ın gol yiyen bir Beşiktaş. Bu gollü maçta Emre Akbaba'nın mutlaka iş yapacağını düşünüyorum. Hatta kaptan da adayım. Beşiktaş'tan bir tercih edilebilir mi? Bilmiyorum. Forvet'te Larin çıkıyor, oynayamıyor. Ee, Kanatlar belirsiz. Yani Pjanic belki olur ama o da çok pahalı. O fiyata sadece asist yapması için alamam. O yüzden arkadaşlar Beşiktaş'tan herhangi bir tercih yapmadım. Kadro tercihinin sonuna geldik arkadaşlar. Son olarak futbol kahini de yapalım ve videomuzu bitirelim. Hatay maçında ben direkt Hatay'dayım arkadaşlar. Başakşehir maçında yine Başakşehir ev sahibi olmanın avantajını mutlaka kullanacaktır. Giresun maçında Giresun tarafındayım. Yeni Malatya'da bir düşüşte. Giresun'da kolay gol yemiyor. Maç berabere de bitebilir. Alanya maçında Alanya tarafındayım. Yine maçın bol gollü geçeceğini düşünüyorum. Kasımpaşa Karagümrük, Karagümrük, Altay Adana. Burada Adana tarafındayım. Adana daha bence ağır basıyor bu maç. Altay çok büyük bir düşüşte. Konya maçında Konya tarafındayım. Galatasaray derbi Fenerbahçe karşısında mutlaka e, goller bulacaktır. Fenerbahçe atabilir. iki birlik bir skor bekliyorum. Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum bu maçta. Kayseri Gazi, Kayseri Göztepe maçında Kayseri tarafındayım. Trabzon maçında da direkt Trabzon tarafındayım arkadaşlar. Kaydediyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Eleştirilerinizi, kadro ile ilgili eleştirilerinizi, video ile ilgili eleştirilerinizi yine yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yine katkı veren arkadaşlar oluyor. Her hafta olduğu gibi bu hafta da katkılarınızı bekliyorum. Kadro farklı oyuncular olabilir. E, takip ettiğiniz e, sürpriz adayları olabilir. Bunları yine yazabilirsiniz arkadaşlar. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan direkt böyle canlı güncel haberleri de paylaşıyorum. Daha sizler için canlı takip edebileceğiniz bir platform Twitter. Anında haberi oradan öğrenebilirsiniz. Maçlar cumartesi başlayacak arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.